Merhaba arkadaşlar, Aslı'nın Minişleri kanalına hoş geldiniz. Niye ben konuşuyorum? Çünkü bugün Aslı yok. Yok derken yani ben bulamadım onu, aradım aradım. Bekleyemedim artık, videoya başladım. Ee, bugün ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Birazdan sürprizlerle karşınızda olacağız. Aa! Masanın altında saklandın mı sen?
<laughs>
Ay, ben de minişleri koydum oraya.
Evet, siz, siz hoşça kalın.
Sensiz başladım. <laughs>
Siz kenara canım.
Aslı neredeydin sen?
Masanın altında.
Ama ben seni hep içerilerde aradım.
<laughs>
Neyse o zaman arkadaşlara bir merhaba de. Uzun zamandır yoktuk. Nasılsınız arkadaşlar de.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Aslının Minişleri kanalına hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz Aslı? Bugün çok heyecanlıyız. Çünkü...
Arkadaşlar biz çekiliş yapmıştık ya.
Evet.
Bugün çekilişin sonuçlarını açıklayacağız.
Oley! İşte bugün büyük gün arkadaşlar.
Evet.
Merakla beklediğiniz, çok ilgi gösterdiğiniz miniş çekilişimiz bugün sonuçlanıyor Aslı.
Evet, ben bir sandalye alacağım şuradan.
Heyecanlı mısın? Nerelere gidiyorsun? Oo, takır tukur takır tukur sandalyeleri çekiyor. Aslı yoruldu, heyecanlandı. Biz de çok heyecanlıyız. Çekilişimizin sonucunu açıklayacağız. Minişleri göstermek ister misin Aslı?
Dıt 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 dıt. Tamam ya, başımız döndü. Düşmeyin.
Sessizlik oldu. Şimdi dediğim gibi altmış gün sürmüştü çekilişimiz. Bilmeyen arkadaşlarımıza tekrar hatırlatalım. Bir çekiliş gerçekleştirdik. Bu gördüğünüz e, miniş kutusundan bir tane bir arkadaşımıza hediye edecektik değil mi Aslı?
Evet.
altmış gün boyunca videolarımıza like atan ve abone olan arkadaşlarımızın arasından birini biz seçtik. Ve çok heyecanlıyız. Onun ismini az sonra açıklayacağız. Sen bir şeyler söylemek ister misin bu çekilişle ilgili?
Evet. Söylemek aklıma bir şey gelmiyor aslında ya.
<laughs> Nasıl gelmiyor ya?
Gelmiyor.
Mesela minişlerle neler yapabileceğini arkadaşın, minişlerle nasıl oyunlar kurabileceğini anlatmak istemez misin?
Aa, aklıma fikir geldi. Arkadaşlar,
<laughs>
şimdi ne de nasıl anlatsam? Hmm.
Evet.
Neyse neyse.
Heyecanla bekliyoruz seni.
Bunu kazanan arkadaşımıza diyeyim. Bir, benden bir tavsiye. Böyle e, büyük evlerle falan miniş eşyalarından a, kocaman bir miniş köyü yapmak. Bu minişleri oynatmak.
Hmm. Evet, minişlerle oynaması çok zevkli oluyor.
Evet.
Böyle evinizde Barbie evleri işte ya da böyle başka oyuncak evler varsa minişler her yere girebildiği için adı üstünde miniş, çok güzel oyunlar kurulabiliyor. Biz Aslı ile Miniş Köyü'nü çok oynadık değil mi Aslı?
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar ben de hep babamla oynuyorum.
Videolarımızda da vardı hatta. Oo, siz de babalarınızla oynayın o zaman.
Ta, tabii nasıl oynuyorum? Erkek minişleri ona veriyorum. Kız minişleri de kendime alıyorum.
<laughs> Çok güzel oyunlar oynayacaksınız. Kazanan arkadaşımızı tebrik ediyorum. Onu kocaman alkışlıyoruz.
Şunu çekeyim.
Birazdan ismini açıklayacağız kendisinin.
Evet.
Evet Aslı, ben çok heyecanlıyım. Sen de heyecanlıysan artık ismi açıklayayım diyorum. Ne diyorsun?
Evet. Hmm, ben nereden bileceğim?
<laughs> Yani biraz Aslı şaşırdı galiba. Heyecandan dili tutuldu, ne diyeceğini bilemedi. O zaman arkadaşlar ben sizi çok fazla bekletmeden hemen birinci talihlimizi açıklıyorum.
Evet.
Birinci talihlimizin ismi, yaptığımız çekilişimizin kazanan birinci talihlisi Ela Değirmenci. Ela Değirmenci. Ela Değirmenci isimli abonemiz bizim çekilişimizin birinci talihlisi oldu.
Anne.
Efendim canım?
Ela değirmenci değirmen mi çeviriyor?
<laughs> Bilemiyorum. Ela'cığım sen bize ulaş, bu sorunun cevabını da bize ver. Şimdi Ela Değirmenci, biz seni öncelikle tebrik ediyoruz ve senden bize ulaşmanı bekliyoruz. Nasıl ulaşacaksın Ela? Topluluk kısmında bizim mail adresimiz var. O mail adresinden bize iletişim bilgilerini, adres ve telefon bilgini lütfen yazmanı bekliyoruz. Şimdi şöyle bir şey yaptık biz. Birinci talihlimiz dediğim gibi Ela Değirmenci. Kendisi bize bir hafta içerisinde ulaşması gerekiyor. Eğer bir hafta içerisinde topluluk kısmındaki e-mail adresinden e, iletişim bilgilerini bize göndermezse iki tane de yedek talihlimiz var. Yedek talihlilerimizin arasından da seçim yapacağız. İki yedek talihlimizin de ismini veriyorum. Bir tanesi İrem C. Birinci yedek talihlimiz İrem C. İkinci yedek talihlimiz de D Duru. D Duru şeklinde yazılan, İngilizce The Duru yazılan e, abonemiz. Kendilerini biz tebrik ediyoruz. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, bir yanlışlık olmasın. Birinci talihlimiz Ela Değirmenci oldu. Kendisini buradan tebrik ediyoruz. Bir hafta içerisinde bize ulaşmasını bekliyoruz. Eğer Ela Değirmenci bize ulaşmazsa bir hafta içerisinde iki yedek talihlimiz İrem C ve D Duru arasından tekrar e, bir e, oylama yapacağız ve ona göre size bilgi vereceğiz. Kendilerine bilgi vereceğiz. Ela Değirmenci bize ulaş. Aslı bir şey söylemek ister misin? Çok konuştum ben.
Aklımda bir şey yok.
Ela Değirmenci'yi tebrik edelim mi?
Buradan Ela Değirmenci'yi öpüyorum diye.
Öpüyoruz, onu seviyoruz ve bütün abonelerimizi çok seviyoruz. İrem C ve D Duru'yu da kendilerini tebrik ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar sakın üzülmeyin. Çünkü size bir sürprizimiz daha var.
Kazanamayan arkadaşlar sakın üzülmeyin.
Evet arkadaşlar, bu arada çekilişi kaybeden, kaybetmeyen tüm arkadaşlarımıza tebrik ederim. Şimdi diğer sürprizimizi, sürprizimizi de gösterelim.
Evet, diğer sürprizimizi de söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bu çekilişimiz bizim çok ilgi gördü. Biliyorsunuz çok sevildi. Sizlere bunun için çok çok teşekkür ediyoruz. Biz düşündük ki e, minişlerimizin diğer serisinden bir tane daha gönderelim. Bir arkadaşımızı da mutlu edelim. Şimdi biz yeni bir çekiliş düzenleyeceğiz. altmış gün içerisinde yine aynı şekilde olacak. Bununla ilgili bir video çekeceğiz. Sizi bilgilendireceğiz. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Çünkü sizlere harika bir çekilişte yine karşınızda olacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bununla ilgili bir çekiliş videosu hazırlayacağız. Bu gördüğünüz bir e, minişlerimiz Ela Değirmenci birinci yedek birinci talihlimize gidecek olan minişimiz. Bu da yeni düzenleyeceğimiz, çekeceğimiz videoda çekilişin sonucuna göre gidecek minişlerimiz arkadaşımıza. Bizi izleyin. Bir, bu hafta içerisinde bir çekiliş videosu çekeceğiz. Sizleri bilgilendireceğiz bu konuyla alakalı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Hepinizi çok öpüyoruz. Ela Değirmenci'den haber bekliyoruz ve bu arada ne diyoruz? İyi bayramlar arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu ailenizle geçireceğiniz harika bir bayram diliyoruz.
Bye.